Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size oyuncaklarımı tanıtacağım. Yani bayağı oyuncağım var. Bu video birazcık uzun olacak. Part ikiyi büyük ihtimalle çekeceğim. Yani part bir, part iki falan olsun. Ee, aslında tek videoda mı göstersem? Bilmiyorum ki. Tamam, tek video. Hadi sizin için tek video çekeyim. Oyuncaklarımızı tanıtacağız. Eğleneceğiz. Az bir şey şakalaşacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Ama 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 izlediğiniz zaman az önce bir gün çektiğim videolar vardı ya Legolarda, izleyenler bilir. Ona abone olmayı unutmuşlar. Baktım hiç abonem yok. Birazcık abone olsanız olur mu? Lütfen bak şimdi. Birazcık önemli. Hani bin abone olmamız lazım. Hem sizinle birlikte kaliteli şeyler çekmek için hem para kazanmamız lazım, hem de sizin eğlenmenizi istiyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Sizin isteğinize bağlı değil yani. Abone olursanız sadece beni mutlu ediyorsunuz. Bin abone lazım. Yani fazla uzatmayayım, ben söyleyeyim. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın o videolarımıza da. Shortslarımıza da. Ee, şimdi de neydi, ne diyecektim? Unuttum. İşte abone olmayı unutmayın. La, bin abone lazım bize. Para kazanalım ki size oyun videoları da çekeceğim ileride. O zaman hadi diye geçelim. Evet. Bunlar benim oyuncaklarım şimdi, tamam mı? Bu da ben. Şimdi. Bu Musab'ın oyuncak bebeği. Musab boyamış diyor ki. Bakın bıyığı var. Durun. Şurada. Dur. Dur birazcık. Bak gördünüz. Heh. Tamam. Burada bir neyse onu <laughs> göstermeyeyim, oyuncak değil o. Burada kamyon, kamyon var. Bir genellikle şöyle yapıyoruz. Burada böyle kamyon var. Tamam mı? Bakın böyle. Yanlarını da çekeyim. O, onu şurası koptu. Onu görmek istiyorsanız öyle mavi. Legolarda aktivite yaptık adlı videomuzu izleyip o kepçesini göre, görebilirsiniz. Ben yana koymuştum. Üstüme düşmüştü. İşte böyle ya. Ve bundan sonra ben şöyle oynamayı tercih ediyorum bunu. Böyle ya.
Şöyle gireyim. Kuzucuk. Dur. Da şunu koyalım. Şu bıyıklı kızımız. Böyle işte böyle sürmeyi tercih ediyorum. Baksana hem kan yan sürüyor. Tamam. Bu da Ken bebek. Musab'ın her oyuncağında Musab'ın oyuncağında bu arada bıyık var. Her oyuncağında görebilirsiniz. Şu mus sünnet olduğumuz için bize alınan hediyeler annemizle babamız aldı. Bunu Musab'a aldılar. Şerif böyle şey diyor. Durun bir dakika. Bakın duyun. Heh. Böyle şık ediyor bu. Bu bunun bir tane mermisi var şu üstte. Şu şurası var ya, şu dolabın üstü. Orada bir tane var. Ama videonun sonunda gösteririm. Hani onu merak ediyorsanız önce bir öyle şey yapın. Bilmem. E, videoyu ileriye sarın. Sonra da e, neydi neydi neydi? Bakın sonra gelin burada devam edin. Ama nerede kaldığınızı ezberlemeniz lazım. Dediğim gibi bu kuzucuk. <laughs> Bunu şey yapıyoruz hani Kuzucuk filmi var ya, çocuklar bilir. Onunla izliyoruz. Diyoruz ki birbirimize bakın bu o bu o diyoruz. Bu arada videoyu akşam çekiyorum. Bakın. Akşam. Işıklar yanmış. Tam göremediniz biliyorum ama özür dilerim. İşte burada benim uzaktan kumandalı arabam var. Üç tane olduğu için üç tane kumandamız var, bil anladığınız evet. Bu bunun, benim için. Şu ikisi Musab. Şu var ya, şu kırmızı. Onu kırdı. Gitmiyor yani. Bu şunun. Aman aman düşecek diye. Lan kamyon nereye gidiyorsun sen? Benden habersiz. Beni küstürme ha, tamam. Video çekiyoruz burada. Ha bu da şunun. Buna basıyorsun, tamam mı? Şurada falan sürersek bir gaza basıyorsun. Öyle drift ata ata gidiyor. Şimdi bir dakika. Şimdi tamam, beş dakika lambayı kapatıp geldim. Hı. Bu da benim Pepem. Şu yatağımda yatarken kullanıyorum. Bu da onlar da ben. Dur göstereyim bakın.
Birinci sınıfken ama artık ikinci sınıf. Neyse. Onu da ben bilmiyorum. Şu şu ben. Bakın. Şu ben. Şu da ben. Şu diğerlerini tanımıyorum. Onu yabancı çekmişiz. Burada böyle araba var. Biz böyle yapıyoruz. Bakın şimdi. Dur, yanlış şey yaptım. Görmüyorum. Böyle ya. Yanlarını açıyoruz. Hı. Tamam mı? Sonra sürüyoruz sürüyoruz. It's very tacos. Na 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 sky. Tacos. Sky. Ah! Diye yapıyor, oynuyoruz bu. Bunun özel şeyi bu. Motorcu bir tanıtayım. Bunu çok seviyorum. Bunu hatta şey de yapabiliyoruz. Ön kardırarak gidiyor ya böyle. Şöyle yapıyoruz. Gidiyor. Ama bakın şimdi bunu sizin için drift attıracağım. Ama kaza yapa yapa gidiyor. Bakın düşüyor. Ben göremiyorum. Hı. Bu motor işte böyle. Dur helikopteri göstereyim. Helikopterle bunu uçuruyoruz, tamam mı? Bu uçuyor. Kardeşim bunu uçuruyor, uçuruyor. Sonra yemek sipariş ediyor. Bu motor da getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk diye uçup gidiyor. Kolları vardı, hareket ediyor bakın. Neyse. Diğeri de diyor ama. Bence. Bunlar bu sivil araba. Siyah. Bunu Batman arabası tabii. Şey, ana elim. Şurası bakın. Ah, bulanıklık. Tam bulanıklıkta. Tekerlek var ya. Bakın gördünüz mü şurayı yamulmuş. Heh. İşte diğer tekerleği de böyle, o yüzden onu kullanamıyoruz. Ben neyi alacağım? Bu da bizim Hot Wheels mı? Dur bakayım. Yo, Hot Wheels mı? Değil galiba, aynen. Hot Wheels değil ama böyle bir arabamız. Burada en sevdiğim var. Dur. Bu neydi ya? Bu, bunu en son sevdiğim bu aralarında. Baksanıza ya. Bunun seti var böyle, hani anlarsın, şöyle basıyorsun. Bir bastırıyorsun, oradan uçuyor gidiyor. Böyle oyuncak var. Bu da bizim yaşlı dedelerin içinde yaşlı dede varmış gibi hayal ettiğimiz oyuncak. Çünkü Tekerleği dönmüyor. Dön. Tamam, karşınızda ay kuzucuğu tanıt. Bunun adı bu arada Ken demek. İsimlerini bilmedik bunları. Şu bizim yarış arabamız. Bakın şimdi. Nerede? Numarası yazıyor mu lan? Ha. üç numara. Dur. Bulanık. Bulanıklar. Ah ben yardım bulanıklı. Hadi şurada bir yerde. Şurada çok aşırı dikkat ederseniz bir şey var. Hmm. üç var ama siz göremiyorsunuz. Birazcık bulanık. Bunu çok çok özür dilerim. Bu Musab'ın roboti. Böyle. Bunu şöyle bakın. Siz olsaydı şöyle kullanın bence. Böyle yap. Vın dırın dın dırın dın. Ne geliyormuş? Yerine koyalım. Koyayım. Bu bizim Bu bizim havalı dedi. İşte böyle arabam. Hey hey. O şarkıda kullandığımız araba. Bunu sürerken o arabayı, o şarkıyı kullanıyoruz. Nasıl? Bence güzel ha. Hani üstü açık bile. Hı? Arabaları tanıttık mı? Şunu tanıtmadık. Ay. Sivilim düştü. İyi misin? Sivilim benim. Kardeşim konuşamıyorum, ben anlamıyorum. Kardeşim ben konuşamam, arabayım. E konuşmadım ya şimdi. E o da doğru ama o benim iç sesim. Lan oğlum sus tamam. Anladık, iç ses. İşte bu da benim arabam. Amcam Ankara'dan getirmeden almış bunu. Almış. Nasıl? Güzel değil mi? Bunun üstü komple açık. Şöyle camı az bir şey var şurada. Aman özür dilerim. Yani arada bir e, başım aklımdan gidiyor. Ha, bakın buradan var. Bakın havada durmuyor elim.
Havada durmuyor. Neyse, arabaları tanıttık. Şimdi bakın. Bu bizim Garabaş. Bak. Yokmuş. Olmuyor. Tamam, bu Garabaş. Şu. Bakın şu. Bakın. Hav hav desene ya. Köpek ama kendini ördek zanneden oyuncağımız. Başka ne kaldı? Şu üsttekiler kaldı, onları tanıtayım. Bu bizim kaplumbağa. Bu bizim en önemli oyuncak parçası. Niloya, Niloya, ne yapıyorsun? Hadi gidelim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tuvaletimi ediyorum. Bak şimdi. Takla diyor bu, biliyor musunuz? Bunun bunda fazla özelliği var. Vıkşın. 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 Lan kaplumbağanın en büyük rüyası. Aa, bu böyle mi doğurmak zorunda? Bu da bu arada arkadaşlar, yani bu var ya, şurada yapboz şeyi var. Bu yapboz değil. Bakın göstereyim ister. Böyle resim şunun gibi. Gerçi bunun büyükleri var. İşte bu da onun seti. Bu da onun seti işte. Anladınız. Hmm, başka neyim var? Kumandalı. <laughs> Evet, bu da bir oyuncak sonuçta yani. Bunu kullan, bunları kullanmamız gereken. Evet, bu bir kumandadır ve en büyük eğlencesi bunu kontrol etmesidir dostum. Arkadaşlar bir de biz şöyle ya, bu Mustafa böyle ben bunu sürüyorum. Bunlar bunu böyle sürüyorum. O iş yanıyor. Ses iyiydi ha, baksanıza. İyiydi. İyiydi. İyiydi diyenler yorum yapsın. Kötü diyen kö, iyiydi diyenler abone olsun. İyi, kötüydü diyenler yorum yap. Yorum yaz. Let's go. Tamam, bu da Mustafa'm böyle. Lan güzel sesmiş lan. Dur. Bir dans edeyim.
Neyse. Şurada bizim köpek var. En sevdiğimiz köpeğimiz. İşte bu. Bakın ağzını açıyor bu. Ağzını aç oğlum. <laughs> Lan oğlum kuyruğunu ne çektin lan? Lan lan ciş ediyormuş. <laughs> Anladınız işte. Ciş. Herkes anladı. Bu da kuzucuğun. Bakın arkadaşlar. Bu, bu kuzu değil. Bu insan kuzu. Bu kuzu değil. Bu insansın kuzu. Bu kuzu. Bu kuzu değil. Ama ben buna ne yapıyorum biliyor musun? İşte bunu. Sonra böyle geliyorum. Tekmeliyorum. Topmuş gibi kullanıyorum. Çok yumuşak. Dur bir gün canlanır falan ama. Neyse ya. Sizin derdiniz değil zaten. Belki o zaman korku videosu olur. Bu birazcık büyük o yüzden. Bakın. Böyle dona olan. Bu da göbeği. Dostum sen bugün de beş tenceremi bitiriyorsun. İşte neyse. Böyle keçi. Aynen bu i keçi. Aynen in in inçi. İneğin ini, keçinin çisi, inçi. Tamam arkadaşlar. Yorumlara yazın. Adı inçi mi o? İnçi olsun diyenler abone olmasın diyenler ee, yorum yapsın. Yani birazcık olsun olanlar da ikisini de yapsın. Hem yoruma yazsın. Yazın ki ben birazcık küçüğüm zaten, abi yazmanıza gerek yok. O birazcık büyük, oradan tanıtacağım. Yakınlaştırayım. Aha, o bizim ad doğru. Annem karatayı da yapacaktı ama süresi. Ben yeter dedim yani. Cico'nun bir, bu, şu, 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 şu oyuncağı var. Şu işte benim bir tek annemin yaptığı. Benim mi o? Tek mi? Aynen o tek. Şimdi bütün oyuncaklar bitti mi? Şuralarda da var mıydı? Dur.
Arkadaşlar bakın, tanıtmadığım var mı? Yorumlara yazın. Başka belki part ikide yeni oyuncaklar alırsam onları size söyleyeceğim. Daha var mı ki? Yok ama belki alır. Hı. Şimdi geldik videonun sonuna. Ama hatırladınız mı? Ben unutmam yani. Diğerleri gibi unutmam. Şunun mermisini alacaktım. Sizin için annemin kızdığı şey yapacağım. Ya buradaydı. Durun bir dakika. Ben buraya düşürmüştüm değil mi? Arkadaşlar orada da değil. Durun. Bir dakika, ben sizin için bulacağım. Gidiyorum. Arkadaşlar maalesef yok ya. Ne olsa ki. Bir dakika. Sizin için. Ben bir şuraya koyayım bunu. Siz beni izleyin. Ben de alayım. Ay ay ya Allah. Beni göremiyor. Ay ya Allah. Burada. Neyse. Sizin için bulmaya çalışıyorum. Öyle. Yok. Aynen. Arkadaşlar maalesef yok, bulamadım. Belki sonraki videolarda bulup söylerim size. Öyleyse videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın ve bye bye.